Artı 18 beceri dolunay düşürüyoruz. Gün 122 arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız bayağıdır mesaj atıyordu gümüş kılıçla kes diye. Şimdiden hepinize keyifli seyirler. Çekilişe katılmayı unutmayın. Beyler dolunayları düşürdük. Şimdi sıra bunlara bakmakta. Şöyle çekelim. 18 ortalama, lanet olsun. 14, 10, 13 beceri. 5 beceri daha koyamamış üstüne. 6, 13, 20. Bunları birilerine veriyorum ben arkadaşlar. 25 üstü falan olduğunda ya artı basıyorum ya da birilerine hediye ediyorsa 14 falan filan. Ya bunun içindeyse. Bunu da keselim. Artı 6 gümüş kılıç da işe yaramadı. Yarın görüşmek üzere.